İnsan çayın demidir. Ama insan ilmin diriliğindeki o dildir aynı zamanda. Ve insan çantasında kendi yaşamını taşır. İyi bilin ki insan kendi yaşamını kendi levh-i kaydıyla tanır ve taşır. Kendi kaydı nedir? Yaşam safhasında yarattığıdır. Neyi yaratırsa onu taşır ve onu yaşar. Bir tek insan yapar bunu. Her can haktır, hakikiyeti kodlar, halik olur ama kendi yoğunluğunu taşımaz. Biliniz ki saltanatın siyahlığında her şey ama her şey karanlığı ağır ağır aydınlatır. Oysa sayın bayanlar, sayın baylar, insan çamuru yoğurmayan o ilim kalemi olan insan kelam olur ve kendi yağmuruyla yaşamını hak kili, hak kumu aşıp yaratır. Ergin bir insanın insan tahtında kelamı vardır. O insan kübradır, kodlanmıştır, huzurludur, hırsını aşmıştır, yedinci dünyanın kültü olmuştur ve muktedirdir. O insana Rahman olan insan denir. O insan her ilmin kelamıdır ve Rahmandır. Niye Rahmandır? Çünkü kalemi kelamdır, hakkın kapısıdır, yaşamları tohumlar, kokuyu yayar ve o kokuyla yorulmadan kurullarıyla biliş halinde yenilikler yapar. Yenilikler yapar. Her yenilik bir tahdittir aslında. Ama öyle bir tahdittir ki yaşamın kaynağındaki ilim olan tahdittir. Böylece yarattığı yaşam sırrı kendi kaydıdır. İşte ona biz Rahmani kalem deriz. Rahmani kalem ve o mutlak olandır. Mutlak olan bir Rahmani kalem ve haktır o. Ama hakiki hak. Hakiki haktır o. Cennet, cennet, cennet deriz ya hani. İşte cenneti kodlayacak yüce insanlıktır o.
Basıncın çok çok düşeceği bir dönemden söz edilir. Basınç düştükçe düşecek ve tınılar kodlardan kayıtsızlaşacak, çıkacak ve iman eden her kim varsa ilim olacak. Ama basıncın olmadığı bir levh-i kayıt. Bu levh-i kaydın tahditsizliği olacak. Hepimiz ölü planete insanlık ilmini dinleyerek, kodlayarak kayda almak üzere indik. Dünya planeti ölüydü. Önce bunu iyi anlayalım. Nisa kapısıydık ama ölü planet için buraya inmiştik ve planetin tınısı yoktu. Herkes kendini hologram olarak kodluyordu ama şavkı yoktu. Bütün kapılarda şarkılar okunuyordu ama şevk yoktu. Ölüm ilmin kelamı, aklın kalemiydi orada. Tanrı tanıktı ama tanıkları tahta kodlayan dil yoktu. Merdivendi ilim. O merdivenin en aşağısıydı yaşayan ve yaşanan en yukarıydı. Nesiller boyu boğuldu canlılar. Herkes yaşamak için çalıştı. Ama yaşanan yine yaşatan oldu. Ve korku çoktu çok. Murad edilir ki dünya artık dünyevi tohumlardan daha öteye varır dendi. Din Allah'ın ilmi ama ilmin kelamı olan her kim varsa aklın kapısını bulamamıştı ve akla varamamıştı. Sınırlıydılar. Şafakta şevkleri yoktu, ağır yüktüler. Dedim ya, dünya insanı çok çok büyük bir göz olacaktı ama hırsını aşmalıydı. Mutlak bir insan murat ettiğini hak edip diller. Ama mutlaksa yapar. Eğer mutlak değilse hasatçı olamaz. Kil kum olan o, Kur'an olamaz ve okuyamaz, okutamaz yarınlarını. Devrin büyük gücü, isra olan insan. Netice şu canlılar. Yevla yekündan öte, kevla yeküna kodlanan insansılık artık ilmin kapısına vardı. Ve ayrılık bitiyor canlılar. Artık tüm isra kapılarındakiler yarınları hak edip kodlayacaklar. Çerçevesiz bir Türkiye çalışmasında biz bunu yaptık. Kar tahtında tekliği kodlamadan hak tekliği kodladı ve biz o karın ötesi bir tekliği hak ettik.
Kim leke temizlerse biz ona güç katarız. Bu kesin. Kim lekeyi hak edip dinlerse onu kodlarız ki o lekeyi hak etsin, hak olsun ve temizlesin diye. Kim hakkın kapısını bulup da o kapıya varırsa ocağını yakarız. Elin Allah ilminde kelam olduğu bir düreniz, dürdüğümüzde bütün kötülükleri aşıp geçeriz. Yaradan yaşamı kodlayacak ve yaşam mutlak olacak biliriz ve bildiririz. İşgal altında olmayan bir çalışma yaparız. Ve dünya insanı la ha değil, K H'dır artık. İyi bilin ve hak edin, anlayın. İş bu.